Evet sevgili öğrenciler, bugün yapmış olduğumuz denemelerde anlamadığınız soruları söylemenizi, sormanızı istemiştim. Evet, birinci soruyla başlayalım. Bir öğrencimiz sormuş. Elif'in dört mevsime ait sekiz ayrı fotoğrafı kullanarak hazırladığı albüm ile dünyanın güneş etrafındaki konumları verilmiştir. Albümü inceleyelim. bir, iki, sonbahar, kış, tamam, gayet güzel. Elif albümünü hazırlarken farklı yarımkürelerde çekir, çektirdiği aynı mevsimlere ait fotoğrafları o mevsimin kutusuna yerleştiriyor. Örneğin farklı yarımkürede çektirdiği sonbaharı bir ve anlaşıldı. O zaman bir de farklı yarımkürelerdeki iki resim, yani biri sonbaharın bir tanesi kuzeyde ise öbürü güneyde. bir ve iki numarayı yerleştirdiği gibi sonbahar kutusunu yerleştiriyor. Elif Hanım dış tarafında bir, dört, beşleri büyük fotoğraf tamamen aynı yarımküre. Ha, bir, dört, beş ve sekiz aynı yarımkürede, içtekiler de aynı yarımküredeymiş. Devam edelim okumaya. Elif bir numaralı fotoğrafı dünya N konumundayken çektirmiş. Buradan yürüyeceğiz sevgili çocuklar. Şimdi N konumunu inceleyelim. Çocuklar, Elif bir numaralı resmi, eğer burada gördüğünüz bir numaralı resmi N konumundayken çektirdiyse bakın sonbahar. Peki hangi yarım küre burada sonbaharda? Hemen bakalım. Alt tarafa gördüğünüz gibi güney yarım küreye güneş ışıkları daha dik geliyor. Demek ki burada hangi mevsim var? Yaz var. Yazdan sonra sonbahar geliyor. Demek ki alt taraf güney yarım küre. Güney yarım kürede N noktası, güney yarım kürede sonbahar. E o zaman N noktası bir numaralı fotoğraf N noktasıysa o zaman burası güney yarım kürede diyoruz. Hemen o zaman buraya güney yarım küre yazıyorum. E soruda bana vermişti. Dıştakiler aynı küredeydi. Burası da güney, burası da güney, burası da güney. Şimdi soruya devam edelim. bir, dört, beş, sekiz konu güney yarımküre çekilmiştir. Bakalım. Evet, tik. Doğru. iki ve yedinci fotoğraflar dünya L konumundayken çekilmiştir. N, K ve L. L konumunu hemen beraberce bakalım çocuklar. Gördüğünüz gibi kuzey yarımkürede yaz. Yaz, şuraya yazayım, yaz. Kuzey yarımkürede yaz, güney yarımkürede ise kış mevsimi görülüyor. E yazdan sonra biliyorsunuz ki yazdan sonra sonbahar gelir. E, kıştan sonra da ilkbahar gelir. Bakalım. E, bunu bulmamıza bile gerek yok çocuklar. iki ve yedi. iki ve yedi. iki ve yedi aynı yarım kürede. E, bulmaya gerek yokmuş. Zaten dünya üzerinde aynı yarım kürede aynı anda iki mevsim birden yaşanmaz. Ayrı yarım küreler aynı yarım kürede iki mevsim birden yaşanmaz. Bu yanlış. üç ve altıncı fotoğraflar bakalım gene. üç ve altı, bu da aynısı bakın. üç ve altı kış ve yaz.
Fotoğraf Temmuz ayında çekilmiştir. E şimdi hem kış hem yaz hem de Güney Kore, Güney yarım, Kuzey yarımkürede Temmuz ayında çekilme şansı yok. Bu tamam, burası Temmuz. Ama aynı yarımkürede e, bunun olmasının imkanı yok. Evet. Şuradan ayarları tekrar yapayım. Evet çocuklar, şimdi de dördüncü soruyu sormuş arkadaşlar. Hemen ona bakalım. Eş yükseltilerdeki P, R, S, T yerleşim yerlerinde aynı gün içerisinde öğle saatinde eş zamanlı olarak özdeş kaplar içerisine eşit miktarda su konuyor ve on derece sıcaklığı arttırmak isteniyormuş. Güzel. Bu kapları siz buraya koymuş. Dikkat edin, burada yani ekvator çizgisinin olduğu yerde yedi dakikada ısınmış. Demek ki ekvator çizgisinde en hızlı ısınma gerçekleşmiş. Peki ısınmanın gerçekleşmesi için e, biliyorsunuz güneş ışınlarının dik gelmesi gerekiyordu. Diğer noktalara da bakmakta faydası, fayda var. Yengeç dönencesinde yengeç dönencesinde on dakika, hemen üstünde on iki dakikada, e, ekvatorun biraz altında da dokuz dakikada ısınmış. Demek ki sevgili öğrenciler, bu görmüş olduğunuz yer yedi dakikada ısındığına göre buraya dik geliyor. Şıklara bakalım. Şıklara bakalım. yirmi üç Eylül, yani ekvatora güneş ışığının dik geldiği tarihi arıyorum. yirmi bir Temmuz olsaydı eğer, he, yirmi bir Temmuz olsaydı olmaz. yirmi bir Haziran yengeç dönencesine dik geldiği zaman, yirmi bir Aralık Oğlak dönencesine dik geldiği zaman, o zaman cevabımız Aydın, yani A şıkkı olacak. Çünkü e, A şıkkındaki A şıkkındaki e, yirmi üç Eylül'de ekvatora güneş ışıkları dik gelir ve birim yüzeye düşen güneş enerji miktarı fazladır ve çok ısınır. Evet, bir diğer soru altıncı soru sevgili öğrenciler. altıncı soruyu beraberce bakalım. Öğretmen bezelyelerde tohum sarı renginde yeşil renk alleli sarı renk alleline bas, baskındır. Yeşil baskınmış sarıya. Şıklara bakalım. A, A, o zaman A harfi vereyim ben de buna. Çocuklar biliyorsunuz ki eğer çekinik bir karakter fenotipte dış görüntüde ortaya çıktıysa mutlaka homozigottur diyoruz. O zaman bu kesinlikle küçük a küçük a. Peki bu. Burada iki tane ihtimal var. Ya büyük A küçük a. Çünkü dış görüntüsü dış görüntüsü yeşilmiş ya da büyük A büyük A. Şimdi soruyu okuyalım beraber.
Alp demiş ki yüzde yüz büyük A küçük A fenotip görünümlüdür. Bakalım Alp ne demek istemiş? Büyük A küçük A yani melez olabilmesi için bu ikisinin çaprazlanması lazım. Oya da demiş ki büyük A küçük A yüzde elli, büyük küçük A küçük A yüzde elli iki, elli genotiplidir demiş. O zaman da bununla bunun çaprazlandığını düşünmüş. Tek bir doğru cevabı olması için aşağıdaki bilgilerden hangisine ihtiyaç vardır? Ha, bunun birini biliyor, genotipini, ama bunların bunun genotipini bildiğim zaman bunun tek bir doğru cevabı olur. O zaman ne diyeceğiz? Sadece birinci atanın genotipine ihtiyaç vardır. Evet. İkinci atanın genotipini zaten biliyorum. Gerek yok. Birinci atanın fenotipi, onlara gerek yok. Her iki atanın da e, fenotipine zaten dış görüntülerini söylemiş bana. O zaman doğru cevap ne olacak? Aydın şıkkı olacaktır. Evet, evet çocuklar, bir diğer sorumuz <clears throat> onuncu soru. iki üç öğrencimiz bunu yapamadığını belirtmiş. Allel karakterlerin oluşmasına, karakterlerin oluşmasına etki eden özellikler allel denir. Genlerin bir bireyden bir karakter için iki allel bulunur ki burada da ne yapıyoruz? Şimdi ne yapıyoruz sevgili öğrenciler? Aşağıya bakıyoruz. Bir anneden biri babadan gelen iki tane e, kromozomumuz var burada ve üzerinde allel çiftleri var. E karakteri için iki tane, bakın bir anneden biri babadan gelmiş. A karakteri için de iki tane gen gelmiş. E, ve B karakteri için de iki tane gen gelmiş. Tek tek okuyalım şimdi. E, bu kromozom çiftlerini inceleyen bir öğrenci hangisine ulaşır? Kromozom çifti üzerinde üç farklı karaktere ait alleller göstermiştir. Evet, E, A ve B karakterleri. Bu kromozomlara sahip bireyin bir karakterle ilgili çekinik alleli yoktur. Bakalım bu karakterde çekinik allel var mı? Evet, küçük b var. Bu karakterde çekinik allel var mı? Evet, iki tane var hatta. Ama bu karakterde çekinik allel yok. Doğru. Bireyin sahip olduğu genotip saf, döl ve melez döl şeklindedir. Bakalım saf döl ve melez döl şeklindedir. E bu da doğru. O zaman doğru cevap Denizli diyoruz çocuklar. Evet, on birinci sorunun öğrencilerimiz için gelsin bu da. Mendel'in yaptığı bir bezelye çalışmasından bahsetmiş. Biz dersimizde klasik yaptığı çalışmayı öğretmiştik ama burada farklı bir çalışma üzerinde durmuş çocuklar. Morla moru çaprazlamış, mor bezelye elde etmiş. Morla beyazı çaprazlamış, mor bezelye elde etmiş. Morla morla beyazı çaprazlamış, beyaz elde etmiş. Morla moru çaprazlamış ve beyaz elde etmiş ve dört tane deney gerçekleştirmiş. Sorduğu şu, soru şu. Bu deneyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Peki bize e, Altı çizdiği verdiği yere bakarsak soruyu okudunuz. Baskın ve çekiniklik durumu bilmiyor. Sadece neleri var elimizde? Dış görüntüleri yani fenotipleri var. Birinci deney sonucunda mor renk e, kesinlikle baskın özelliktedir. E, belki çekinik, küçük m, küçük a diyelim karışmasın. Küçük a, küçük a, küçük a, küçük a. E, bu da küçük a, küçük a. E, bunu bak çıktı. Demek ki bunu ulaşamıyoruz. İkinci deneyde mor renk kesinlikle baskın özelliktedir. Mor renk kesinlikle baskın özelliktedir. E, olmayabilir. Şöyle olabilir mi? Bu diyelim ki beyaz baskın. Bu da mor çekinik. Peki böyle bir çaprazlamadan mor renkli çocuk çıkar mı? Evet, şu ikisi bir araya gelirse bakın. Küçük A'ya ben ne dediydim? Mor renk dediydim. Bakın geldi. Buna da ulaşamayız. Üçüncü deney sonucunda beyaz renk kesinlikle çekinik özelliktedir. Şunun aşağı yukarı aynısı bu sefer. Diyelim ki e, mor renk kesinlikle, beyaz renk kesinlikle çekinik özelliktedir. Bunu baskın diyeyim. Bu beyaz renk olsun. Büyük A. Yani melez olsun bu. E bu dolayısıyla küçük a küçük a olur. E kesinlikle baskın diyebilir miyiz? Diyemeyiz veya tam tam tersi yapalım şöyle. O zaman daha iyi anlayacaksınız. Ee, baskın özellikle, çekinik özellikle beyaz renk olmayabilir. Bunun sonuca da ulaşamayız. Çaprazlayınca göreceksiniz. Dördüncü deneyde beyaz renk kesinlikle çekinik özelliktedir. Şimdi dikkat edin. Mor renkli bir çiçekle mor renkli bir çiçeği çaprazlar. Eğer beyaz renkli bir çiçek elde ederseniz mutlaka bu çekinik özelliktedir. Başka türlü olmaz. Hatta bunu örneklendirmiştir, örneklendirmiştik. İki tane siyah saçlı insanın sarı saçlı çocuğu olabiliyordu. Ama iki tane sarı saçlı insanın siyah saçlı çocuğu olamıyordu. Çünkü sarı saç geni çekinikti çocuklar. Evet çocuklar, on dördüncü soru, soruyu soran öğrencilerim için gelsin bu da. İdil bilgiyi desteklemek için sunduğu kanıt öğretmeni tarafından doğru olarak kabul ediliyor. Buna göre İdil aşağıdaki bilgilerden hangisini desteklemek istemiştir? Şimdi ovada yetişen kara hindiba bitkisi ile dağda yetişen kara hindiba bitkisi. İkisi de aynı türe ait canlı bireyler. Yalnız birinin boyu uzun, birinin boyu kısa. E peki aynı türe ait olduğuna göre içindeki boy genleri muhtemelen aynıdır. Yani boy genleri e, bu iki bitkide de uzunluk veya kısalık üzerine e, şekillenmeye müsaittir. Yani canlının aslında yaşadığı yere göre sadece dışında bir değişiklik meydana getiriyor ki biz buna e, modifikasyon adını veriyorduk. A'yı okuyalım. Çevresel faktörlerin etkisiyle canlılarda meydana gelen her değişiklik yavru döllere aktarılır. İyi de bunun yavrusunu bakmamış ki çocuk. Çevresel faktörler canlıların genetik yapısında kalıcı ve kalıtsal değişikliğe yol açabilir.
Burada kalıcı ve kalıtsal bir değişiklikten de söz edemeyiz ki biz. üç beş nesil boyunca dikme veyahut da yer değiştirme veyahut da herhangi bir böyle bir şey yok. Sadece uzun boylu beze, e, uzun boylu kara hindiba ile kısa boylu kara hindibanın resimlerini koymuş. Çevresel faktörlerle canlıların dış görünüşlerinde kalıtsal olmayan değişiklikler meydana gelebilir ki doğru şıkkımız Ceyhan. Ee, bakın bu aynı türe ait olduğu için, aynı genleri taşıdıkları için yaklaşık olarak biri uzunun biri kısa olmasının tek sebebi kalıtsal olmayan değişiklikler. Anlatırken de söylemiştik ki biz buna modifikasyon diyorduk. Genlerin yapısı değişmiyordu çocuklar. Sadece genlerin işleyişi değişiyordu. Çevresel faktörlerindeki değişim canlıya yarar sağlayan kalıcı uyumlar kazandırır. E, kalıcı uyum kazandırmaz. Çünkü e, buna biz e, hatırlarsanız adaptasyon diyorduk kalıcı uyumlara. Ki bu genetik oluyordu. Doğru cevap Ceyhan. Son olarak yirminci soruyu soran öğrencilerim için gelsin çocuklar. Olay şu aslında: yeşil, siyah ve kırmızı kartonun üzerine kırmızı, siyah ve yeşil çubukları atıyorlar. Bunlar eşit sayıda, daha sonra bunların üzerinden farklı kartonların üzerine atıyorlar ve topluyorlar geri. Topladıklarında ellerinde karton üzerinde kalan çubuklara bakalım şimdi. Birinci atışta, birinci deneyde kırmızı çubuklar karton üzerinde kalıyor. İkinci de yeşil kalıyor. Üçüncü de siyah kalıyor. Demek ki birinci e, çubukları birinci deneyde kırmızının üzerine attılar ki kırmızı çubuklar çok kaldı. Diğerlerini direkt seçtiler. Kırmızı çubuk kartonun üzerinde çok geldi, kaldı. İkinci de yeşil çubuk çok kaldığına göre e, karton üzerinde yer yeşildi. Üçüncüde ise yer demek ki zemin demek ki siyahtı. İçinden siyah çubukları seçemediler. Şimdi hangisi yanlıştır demiş. Birinci deneyde çubukların kırmızı karton üzerine, üçüncü deneyde de siyah karton üzerine yerleştirip toplamışlardır. Doğrudur. B. Karton renginin farklı renkteki karton renginden farklı renkteki çubukların daha çok toplanması ile doğal seçilimde ile elenme modellenmiştir. Zaten bunu biliyorsunuz. E, doğru, doğal seçilim e, ortama ayak uyduranların yaşama şansını arttırmasıdır. E, bir yerde ovada olsun, dağda olsun toprak renginde canlılar görürüz biz. Avcılar ona göre ne yapar? O avcılar zaman içerisinde diğer renkleri elemiştir, seçmiştir. Buna doğal seçilim diyoruz. Tabiat tarafından uyum sağlayan, ayak uyduranların hayatta kalmalarıdır. Ee, ortama, uy- ortama uyumun canlıların yaşama şansını arttıracağı bilgisi desteklenmek istenmiştir. Mutlaka e, sen tutar kırmızı zeminin üzerine farklı renkteki çubukları atıyorsan ve kırmızı elinde orada zemin üzerinde çok kalıyorsa demek o canlı ortama uyum sağladığı için yaşama şansını arttırıyor. Son olarak kamuflajın canlılarda üreme ve yaşama şansını arttıran bir mutasyon olduğu sonucuna ulaşılır.
Şimdi çocuklar baş tarafı doğru gibi cümle, cümlenin ama şuradaki mutasyon kelimesi dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Biz mutasyonu nerede kullanıyorduk? Hani canlılar farklıdır dediğimiz, bu canlı olmamış, işte dört boynuzlu, dört ayaklı, işte çift başlı, altı parmaklı veya hastalıklar için kullanılıyordu mutasyon. Kamuflaj üreme ve şansını arttıran bir adaptasyon olduğu deseydi amenna, tamam okey, ama mutasyon dediği için bu bir mutasyon değil, bu bir adaptasyona ancak örnek olabilir. Doğru cevap o yüzden Denizli diyoruz çocuklar.